Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, iki bin yirmi beş yılının ilk videosu Ocak ayı burç yorumları videonuzla karşınızdayım. iki bin yirmi dört yılı oldukça e, yoğun, oldukça etkileri olan üzüntüler, sevinçler, fırsatlar, şanssızlıklar derken birçok şeyi barındıran bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmi beş yılına gümbür gümbür giriş yapıyoruz ki hepimiz için de çok önemli bir yıla giriş yaptık. iki bin yirmi beş geleceğe açılan kapı dedik çünkü ona. Ee, peki bu Ocak yılın ilk ayı Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi, kanala abone olmayı ve beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, tabii ki o çok kıymetli yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmemenizi rica ediyorum. Dedik ki gümbür gümbür bir yıla girdik ki otuz bir Aralık'ta daha bismillah bir yeni ayla iki bin yirmi beşe giriş yapıyoruz. Oğlak Burcu'nda bir yeni ayla yapıyoruz. Yani bu da sizin için diyor ki ilişkiler. Çok güzel. İlişkilerde keyifli keyifli yeni yıla giriyorsun. İşte yıl başında belki bir açılma aldınız. Yeni bir teklif aldınız. Zaten bu etki ocağın on beşine kadar geçerli. Belki bu sırada işte ciddi bir ilişkiye adım atmak, işte bir teklif almak, bir evlilik teklifi almak bu anlamda sizi destekliyor. Ya da işte evliliğinizde ufak tefek sıkıntılar varsa oturup bu sorunları çözmek için çok keyifli. Oğlak Burcu'ndaki bu yeni ayı kullanabilirsiniz. Bu anlamda değerlendirebilirsiniz. üç Ocak'ta Venüs Balık Burcu'na geçecek. Size birazcık daha Ocak ayında diyor ki seyahat et, kafanı dağıt, gez, dolaş. E, illa çok büyük olmasa bile böyle ufak tefek şeyler, e, planlar yap. E, daha sosyal ol, daha aktif ol e, ve özellikle yurt dışı bağlantılı işler işte e, gibi, yayıncılık gibi, online satış gibi işlerden işte para kazan gibi böyle size güzellikler sağlıyor Venüs'ün Balık burcundaki transiti. Yine üç Ocak'ta Mars ve Plüton arasında bir karşıtlık olacak ki bu sizin iki sekiz aksınızda olacak. Yani e, aralığın yirmisinden itibaren bu etkinin içindeyiz. Ocağın on on beşine kadar da bu etki birazcık aktif olacak. Yani bu süreçte size diyor ki parasal kaynaklarını doğru yönet. E, gelir gider dengeni iyi ayarla. Yatırımlarını doğru yap. Güvenmediğin limanlarda yüzme. Yani birazcık daha hani e, tedbirli tedbirli git. Fazlaca harcamadan kaçın, gereksiz harcamadan kaçın. Sizi bu noktalarda bu açı birazcık uyarıyor. altı Ocak'ta Mars şu an Aslan Burcu'nda e, retro hareketinde. altı Ocak'ta retro hareketiyle birlikte Yengeç Burcu'na geçecek ve yirmi üç Şubat'a kadar retro hareketi devam edecek Yengeç Burcu'nda. Durağanlarıyla falan derken de siz onu Şubat sonu olarak alabilirsiniz ki sizin yani sizin burcunuza geçiş yapıyor Mars Yengeç Burcu'na. O yüzden bu Şubat sonuna kadarki olan süreçte birazcık daha fazla gergin olabilirsiniz. Canınız hiçbir şey yapmak istemeyebilir. Böyle kolunuzu kaldırmak isteme, istemeyebilirsiniz. Böyle aslında bir şeyler yapmalısınız. Kafanızda programlar var. İşte şunu halledeyim, bunu yapayım, şu şuraya gideyim falan ama böyle canınızın hiçbir şey istemediği bir zaman dilimi olabilir.
Lütfen bunu hani kendinize çok da dert etmeyin. Birazcık bu tarz e, durumlar verebilir. Birazcık daha gergin olabilirsiniz. E, kendinizi gerçekleştirmek istediklerinizi yapamamanız size birazcık gerginlik verebilir. Bu anlamda birazcık dikkatli olmanız gereken bir süreç. on dört Ocak'ta ise Yengeç Burcu'nda bir dolunay olacak ki Mars kavuşumlu olacak. O yüzden bu on dört Ocak'tan sonraki on beş süreçte bu bahsettiğim konulara karşı ekstra dikkatli olmanızı, e, gerçekleştirmek istediklerinizin e, istediğiniz gibi olmaması ya da gerçekleşememesinden sonra gerilmeyi ve bunu etrafınıza yansıtmak noktasında sizi uyarıyor mu Mars'ın, e, Mars etkili dolunay? Çünkü dolunay birazcık da duygularımızla çok bağlantılı olduğu için Mars da orada hani birazcık daha fevri fevri hareketler, birazcık daha fazla tepkiler verme olasılığınız yüksek. Bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. on dokuz Ocak'tan sonra Güneş Kova burcuna geçiyor. Ee, ve yirmi dokuz Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ay olacak. İşte burada ile birlikte e, ortaklaşa kazanımlarınız, eşinizin kazançlarında artışlar, e, bir kredi, borç, yatırım, yatırımlarınızdan dolayı kazançlar, burada oldukça destekleniyorsunuz. Yani parasal anlamda ortaklaşa kazanımlar anlamında oldukça desteklenici bir duruma geçiyorsunuz. Eğer bir kredi ya da borç çekmek gibi bir durumunuz varsa bununla ilgili bu yirmi dokuz Ocak'taki yeni aydan sonraki on beş günlük süreci kullanabilirsiniz. Bu anlamda oldukça destekleyici. Ee, ya da bir nafaka, miras gibi bir durumunuz vardır. Bunlarla ilgili bir e, belki mahkeme açacaksınız. Bunların gelmesi için bir çaba sarf edeceksiniz. İşte burada bu yeni ay ile ilgili bu anlamda oturup değerlendirmek için e, size fırsatlar sunmaktadır. E, umarım yılın ilk ayı size tüm güzellikleriyle gelsin. Keyifli bir ay olsun sevgili yengeçler.